Habertürk televizyonunda yayınlanan karne hediyesi et haberini biliyorsunuz günlerdir tartışılıyor. Muhalefetin de dilinde. Çocuğun cümlelerini haber yapan muhabirin yönlendirmeyle söylediği, çocuğun o muhabirin yönlendirilmesiyle söylediği o cümleleri ham görüntülerle ortaya çıkmıştı. Hatta kanal yönetimi de muhabirin görevine son vermişti. Ne var ki tüm bu olan bitene rağmen muhalefet o haber üzerinden yaptıkları sert açıklamalar hakkında sus pus. Özür de yok, açıklama.
Ayaz'cığım bana şey der misin? Annem karne hediyesi bana et aldı.
Annem bana karne hediyesi et aldı.
Oysa gerçek bambaşkaydı. Karne hediyesi et değil, tabletti. Zaten bu cümleleri de Ayaz kendi isteğiyle değil, muhabirin yönlendirmesiyle kurmuştu.
Bir daha de şimdi karne hediyesi et aldı diye.
Annem bana karne hediyesi et aldı.
Ama muhalefet yine haberin gerçek olup olmadığını bile araştırmadan asparagas haberi diline doladı, yetmedi kampanya yürüttü.
Karne hediyesi olarak annen sana ne aldı denildiğinde et aldı diyen ilkokulda okuyan çocuklar var.
Türkiye'yi çocukların eti ancak karne hediyesi diye yiyebildiği bir ülke haline getirdiler.
Annem karne hediyesi olarak et aldı diyen evladımızı içimiz burkularak izledik.
Mikrofonu uzatayım, hatıra kalsın. Ayaz'cığım bana şey der misin? Annem karne hediyesi bana et aldı.
Annem bana karne hediyesi et aldı.
Muhalefetin günlerdir dilinden düşürmediği grup toplantılarında, mitinglerde, sosyal medyada paylaştığı haberin kurgu olduğunu önce bizzat taraflar itiraf etti.
Annem bana karne hediyesi aldı dedirttirdi.
Karne hediyesini alacak, dedi ki babam bana bozulan tabletimin yerine tablet alacak diye çocuğun ağzından lafı duydum. Evleri var, arabaları var, babasının işi çok çok iyi. Ve haftanın iki üç günü et almaya gelirler bana.
Gerçeğin ortaya çıkmasının ardından muhabirin bağlı olduğu kanal Habertürk, asparagas haber yapan muhabiri işten çıkardı. Kurgu haber içinde hem kamuoyundan hem de aileden özür diledi. Bir özür de Halk T V spikeri Ayşenur Arslan'dan geldi. Çünkü o da kurgu haberi ortaya çıkaran Sabah ve A Haber'i hedef almıştı.
A Haber'den de Sabah gazetesinden de vasıtasıyla özür diliyorum. Çünkü hepimiz trollenmişiz.
Peki özür dilemesi gereken asıl kişiler, yani yalan haber üzerinden kutuplaşma yaratmaya çalışan siyasiler özür dileyecek mi?
En azından çıkıp e, özür dilesinler ama o erdemi de gösteremedikleri anlaşılıyor.
O tiyatrovari rolün ezberletilmiş şeylerini yaşadığımız anne mahcup, çocuk mahcup, hele çocuğun kullanılmasını son derece yanlış buluyorum.
Yanlış anlaşıldıklarını söylemeleri gerekir ama onlar da zaten böyle haberlere balıklama dalmanın peşindeler.